Ya senden rica ediyorum. Sen bana şimdi bir beş bin ateşle, ben ayın yirmisinde söz veriyorum. Sana bu parayı geri vereceğim. Ya daha önce istedim Allah aşkına. Gerçekten çok zorundu. Evet evet çok zordu. Ha? Ya onu hiç sorma vallahi. Yanlış diyor. Evet. Ya sen beni bilmiyor musun? Ya ben kumara falan düşkün değilim. Şimdi sağlam tüyo olunca ben de o ata gittim. Ne var ne yok. Bastım parayı. Ya yapma Allah aşkına yapma ya. Yani söz veriyorum sana ayın yirmisinde ödeyeceğim. Tamam mı? Yok mu? Yok. İyi tamam. Tamam tamam sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Sağ ol, eyvallah. Eyvah eyvah eyvah. Yemin ediyorum Nedim'e bu işi çakarsa şayet beni kesin boşar.
Süleyman.
Efendim?
Söyleyeceğim söyleyeceğim diyorum.
Yok.
Hep unutuyorum. Bizim Hafize'nin ortanca kızı evleniyormuş. Yani şimdi bir şey takmak lazım. Hani bir çeyrek falan mı alsak diyorum.
Yahu hanım sen, sen kafayı mı yedin Allah aşkına ya? Sen altın fiyatlarından haberin var mı? Takarız bir yüz lira olur biter.
Çıldırtma beni Süleyman. Evlenen amcamın torunu. El mi bu? Takacağız tabii ki bir altın.
Ya takacağız takacağız da neyle takacağız? Hangi parayla?
Ya yemiyoruz içmiyoruz. Ben daha ayağıma pabuç alamadım. Nerede biriktirdiğimiz maaşlar?
Ya ben altın maltın takamam. İşte o kadar.
Senin de cimriliğin tuttu bakıyorum.
Ya cimrilikle bir alakası yok. Görmüyor musun Allah aşkına ortalığı? Her yer yangın yeri. Artık geride kaldı o düğünlerde, derneklerde altın takmak falan. Takamayız. Ya bir tek enayi biz miyiz Allah aşkına? He?
Takmazsan takma be. Öf.
Takmayacağım işte. Ya bıktım artık dırdırından. Dır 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 dır. Dır dır.
Sende bir haller var. Var. Ama çıkar yakında kokusu Süleyman Efendi.
Bak şimdi. Altı harfli bir kelime bu, tamam mı? Sen harf söyleyeceksin ama eğer harfi yanlış söylersen adam asılır. Harfleri bilirsen kelimenin ne olduğunu da çözersin. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Harf alayım.
A.
Evet. Hmm, var.
Maşallah. Ana kız ne güzel oynuyorlar.
Ana kız mı?
Ay abi ödümü kopardın vallahi. Allah müstahakını vermesin. Yani ben ana kız gibi oldular. E ne güzel oynuyorlar diyecektim yani laf karıştı.
Yeşil gömleğimi arıyorum Keriman. Sen mi kaldırdın?
Aa, ben onu ütüledim. Dur sen dur abi ben getiririm. Dur sen tamam.
Aferin sana.
Dedesinin prensesi. Ne yapıyorsunuz böyle?
Adam asmaca oynuyoruz.
Hmm. Niye asıyorsunuz adamı? Yazık değil mi?
Ya şakacıktan yapıyoruz.
Ha, tamam. E, ben de oynayabilir miyim?
Tamam.
E, nasıl oynayacağız?
Şimdi biz buraya bir tane kelime yazacağız.
Hmm.
Sonra da harf söyleyeceğiz. Harfleri bilemezsek adam asılıyor.
Ya.
Ama bilirsek de kelimeyi çözmüş oluyoruz.
Sen ne çabuk öğrendin oyunu. Hı? <laughs> Aferin sana.
Yani bilemezsek adam kurtulacak değil mi?
Hayır, bilemezsek kurtulmayacak.
E, kim asılacak?
Adam.
Hangi adam?
Ay ay. Ağzında yeri yok ki. Neredeyse anlayacaktı.
Hmm, Allah esirgedi vallahi. Aa, Melek baban arıyor.
Prensesim.
Baba nasılsın? Seni çok özledim.
İyiyim bir tanem. Seni çok özledim. Sen nasılsın?
İyiyim. Burada çok oyun oynuyoruz. Çok eğleniyorum.
Birazdan almaya geleceğim seni.
Gel. Ama akşam gel, hemen gelme.
Anlaştık.
Tamam.
Merhaba. Nasılsınız? Melek üzmüyordur sizi inşallah.
Merhaba. İyiyim, aksine çok güzel vakit geçiriyoruz. Merak etmeyin, her şey yolunda.
Ee, akşama doğru Melek'i almaya geleceğim.
Tabii, ne zaman isterseniz.
Ee, hava da güzel şansınıza.
Ee, evet, bugün hava çok güzel.
Ee, konakta her şey yolundadır umarım.
Endişelenmeyin, her şey yolunda. Gayet sakin işte.
Baba biliyor musun, ben bugün çok güzel bir oyun öğrendim. Gelince sana da öğreteyim mi?
Ee, görüşürüz o halde.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım biz de devam edelim.
Tamam.
Ya susayım diyorum. Bak görmezden geleyim diyorum ama olmuyor. Dünden beri suratın sirke satıyor senin. Neyin var?
Yok bir şeyim.
Ya basbayağı belli işte. Bir sorun var.
İlgin için sağ ol ama gerçekten anlatacak bir şey yok.
Farkındayım. Dün pastanenin sahibi Esat Bey buraya geldiğinden beri sende bir haller var zaten. Eğer sana bir şey söylediyse bana anlat. Çözeriz bir şekilde.
Elif, ben...
Müşteriler kök saldılar. Gevezeliği bırak da içeride müşterilerle ilgilen Elif. Peki.
Hayatım, merhaba.
Günaydın.
Emre'cim, sana bir şey soracağım. Sanırım sen Meleği Hicran Hanım'a götürmüşsün. Neden?
Anlaşılan bugün herkes sırasıyla bana bu soruyu soracak. Kızım hakkındaki konularda hepinizden icazet almam gerekiyor galiba.
Yok, yok canım, öyle söylemek istemedim. Sadece nedenini merak ettim. Yani ben de ilgilenebilirdim Melek'le.
Kızım Hicran ablasını çok özlemiş. Ben de kıramadım onu.
Anladım. Anladım da Emre, yani biliyorsun Melek çok hassas bir çocuk. Şimdi o kenar mahallede ya hijyen falan bir şey olmaz değil mi?
Hiç merak etme Yeliz. Hicran Hanım'ın evi gayet temiz ve düzenli. Merak etme. Yeliz, söyleyecek başka bir şeyin yoksa benim online bir toplantıya katılmam gerekiyor.
Emre, şey, ben çok özür dilerim. Bana da hak ver. Son yaşadığım olaylardan sonra sinirlerim alt üst oldu.
Tamam Yeliz, anlıyorum ben seni. Şimdi izninle toplantı başlayacak da.